Benden kaçmaz. Heh. Evet. Üç tane gördüğünüz gibi üç tane göbeği hemen buldum. Harika. On numara. Taze taze. Gazipaşa'nın yakın bir bölgesinde. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bölgeyi gördüğün gibi nasıl böyle eğil bakalım, hafiften kopar bakalım. Bak koparıyor bu arkadaş. Evet. Gördüğünüz gibi bakıyoruz. Bak büyük boy. Yani böyle tam burada buldum. Dur. Şimdi e, yapraklar vardı bak, yaprağın altında buldum ha. Bak şu yaprağın altına bakalım bir. Yaprağın altında buldum ha. Yani açıkta değildi tam. O zaman bu bölgelerde olabilir. Şöyle göstereyim. Harika bir şey. on numara. Kalite burada. Benden kaçmaz. Kuzu göbeği avcısı. Kuzu göbeği avcısı meydanda. Evet, şimdi kuzu göbeğini bulduk Kayra. Şunu alalım. Kayra dur. Gel getir bunu da. Getir bunu da al. Şöyle koy. Onu da koy yanına. İki tane kuzu göbeği yakaladık arkadaşlar.
Seneye de çıksın diye kökünü koyuyoruz şöyle.
Harika. On numara. Evet, kökünü koyuyoruz gördüğün gibi.
Seneye de çıksın.
Kök seneye de çıksın. İki tane oldu. Bir tane daha buldum demin. Üç tane. Burada. Şu anda burada üç tane buldum. Gördüğünüz gibi çok dikkatliyim yani. Kaç. Benden kaçmıyor arkadaşlar. Kaçmıyor. Yani aramaya devam ediyoruz. Arıyoruz. Şimdi buralar olma ihtimali çok yüksek. Evet. Heh. Evet. Üç, üç tane. Güzel. Aramaya devam.
Burada da yok.
Bak bak hem de çok güzel.
Nasıl gizlemiş?
Bin sene şey etsem gene göremem onu ben.
Nasıl gizlemiş değil mi?
Ama buradakiler çok güzel biliyor musun?
Burada da yok.
Evet, çek ben bunu.
Burada da yok. Burada da yok. Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Hı.
Dibini bırak kayra da.
Sök. Bak söküyor. Söktü. Bak gördün mü? on numara. Evet, harika.
Evet, dibi yine kaldı burada.
Dibi, dibi yine bırakıyoruz. Seneye çıkacak. Evet, haydi bakalım.
Bu kuzu göbeği gördüğün gibi bayağı büyükmüş, değil mi?
Evet.
Harika bir şey. Gel bakayım. Böyle şöyle kökünü bırak.
Bıçak almadık ki.
Hı? Bütün koparıyoruz. Evet.
Ay.
Evet, kopardık ilk kuzu göbeğini. Gördüğün gibi harika bir şey.
Ay.
Evet. Bu kuzu göbeği maşallah. Bak. Evet.
Onlar koparıp.
Evet, bunları bir koparalım. Nasıl kop?
Öbürünü kopardın mı?
Yok, koparmadım.
Bunu da kopar.
Nasıl? Nasıl koparacağız bunu, dibinden mi?
Koku kalsın.
Kökü kalsın.
Anne.
Böyle.
Gelsene.
Böyle kırdım ama.
Hışırtı var. Hı hı.
Bak şöyle.
Hı hı.
Sapı kaldı.
Az daha dibine. Koku kalsın tamam.
Azıcık daha dibinden. Valla bunun kökü çıktı ya.
Her senin büyütüyordu tabii.
İki tane buldum.
Onu koparma.
Şunu da koparalım. Evet. <laughs> iki, üç. Üç tane göbe hemen buldum. Hemen gelirken beraber beraber hemen yakaladım. Benden kaçmaz. Evet. Üç tane gördüğünüz gibi üç tane göbeği hemen buldum. Harika. On numara. Taze taze. Gazipaşa'nın yakın bir bölgesinde. Evet, şimdi devam ediyoruz.